Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda e, sınav erteleme dilekçesi nasıl doldurulur, e, ne şekilde gönderilir bundan bahsedeceğim kısaca. Şimdi arkadaşlar biz Adalet Bakanlığı'na daha önce bildirdik, işte sınavlar denk gelmesin, aynı güne denk gelmesin diye yazılı ve sözlü olarak belirttik. Ama demek ki arkadaşlar aynı güne e, hani farklı günlere yayamıyorlar. seksen bir tane adliyenin olduğunu düşünün ve bunların alt adliyeleri de var. Demek ki hani arkadaşlar yapılamıyor. Her adliyede kendi bazında bir açıklama yaptığı için e, demek ki olmuyor arkadaşlar. E, elimizden bir şey gelmiyor. Zabıt ve icrada çakışma olacak. Sınav tarihleri çakışa, çakışacak arkadaşlar. Bu yüzden ikisine de hak kazanan arkadaşların birini ertelemesi için, birini bir sınavının ertelenmesi için dilekçe doldurması gerekecek. Ee, daha sonrasında e, infaz ve koruma memurluğunda boy ve kilo ölçümü var biliyorsunuz. Bir de şoförlükte uygulamalı sınav var. Bunlar da çakışacak muhtemelen. Bunların ertelenmesine ilişkin dilekçe dolduracaksınız. Ne şekilde olacak? Şimdi arkadaşlar şöyle. Bu dilekçemiz Adalet Bakanlığı'nın istediği dilekçe değil. Hazır bir şablon değil. Yani olması gereken bu diye bir şey yok arkadaşlar. Sınavınızın ertelenmesine ilişkin dilekçeyi siz sadece kendi cümlelerinizle elle yazarak, hani bir kağıda yazarak o şekilde de gönderebilirsiniz. Yani şart bu değil arkadaşlar. Kendinize doğaçlama yazabilirsiniz. Önemli olan sınavın ertelenmesine ilişkin bir dilekçe göndermiş olmanız. Şimdi arkadaşlar ben bunu şey bu bir arkadaşımızın hazırladığı dilekçe bu arada. E, dediğim gibi hazır bir şablon değil ama e, hani üzerinde yazı yazabileceğiniz, doldurabileceğiniz şekilde de Word belgesi olarak da arkadaşlar açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi şöyle bunu zabıt ve icra için anlatacağım ama mesela İ K M ve şoförlüğe başvuran arkadaşlarımızınki de denk geliyorsa eğer, şurada mesela zabıt katipliği yazıyor. Şurada da icra katipliği yazıyor. Bunların yerlerini değiştirerek, yani buraya İ K M, buraya şoförlük yazıp illerini de yazabilirler arkadaşlar. E, oynamayı artık kendinize göre yaparsınız. Diyelim ki ben e, zabıt katipliği için Adana'ya başvurmuş olayım, icra katipliği için Mersin'e başvurmuş olayım. İkisi de gelmiş olsun. İkisine de gireceğim ama ikisi de aynı güne denk geldiği için aynı anda giremiyorum. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Diyelim ki ben zabıt katipliğinde Adana'da gireceğim ya, icranın ertelenmesini istiyorum. İcraya nereye başvurmuştum? Mersin'e. O zaman Mersin'e ben bir tane dilekçe göndermeliyim. O yüzden başlığa arkadaşlar Mersin Adli Yargı İlk Derece Mahkemesi Adalet Komisyonu Başkanlığı'na diye başlık düşüyorsunuz. Hangi adliyeninkini ertelenmesini istiyorsanız onu başlık olarak yazıyorsunuz. Ee, daha sonrasında arkadaşlar çok video uzamasın diye çok detayına girmeyeceğim. Burada zabıt katipliği için Adana'ya, icra katipliği için Mersin iline başvurdum diye belirtiyorum. Adana arkadaşlar e, hani bu şey kısmında, paragraf kısmında Adana'nın e, sınav tarihini vesairesini yazıyorum. E, Adana zabıt katipliği için sınavı şu tarihte yapacak diyorum. Mersin e, icra katipliği için sınavı şu tarihte yapacak diyorum. E, burada da arkadaşlar sınavımın ertelenmesine tarihinden, yani atıyorum şu diyelim ki Hani beşinde yapılacak ya mesela boy kilo ölçümü. beşinden sonrasındaki bir tarihe ertelenmesini istiyorum diye arkadaşlar e, talepte bulunuyorum. Daha sonrasında buraya adımı, soyadımı, T C kimlik numaramı, telefon ve adres yazıyorum. Mutlaka telefon numaranızı yazın arkadaşlar. Çünkü her adliye size bu şekilde bir duyuru yayınlamayacak. Bu ne demek onu anlatacağım hemen size. Bu şekilde yayınlamayacak arkadaşlar. O yüzden mutlaka doğru bir telefon numarası bırakıyorsunuz, imzalıyorsunuz, tarihi yazıyorsunuz. Tarihle postaya verdiğiniz tarihin aynı olmasına gerek yok. Ya da Adalet Bakanlığı'na teslim ettiğiniz tarihle aynı olmasına gerek yok. Evrağı doldurduk. Nasıl göndereceğiz? Şimdi arkadaşlar direkt bir adalet, yani ilinizdeki adliyeye gidip e, bunu işte ilgili adliyeye göndermek istiyorum diye e, onlardan destek de isteyebilirsiniz. Birçok adliye yardımcı oluyor ama olmayanlar da olabiliyor arkadaşlar. Bu durumda ne olacak? Olmazlarsa, yardımcı olmazlarsa ne olacak arkadaşlar? Bunu alacaksınız. E, dilekçenizi dolduracaksınız. Bir kargo yerine gideceksiniz ki genellikle bu P T T olsun arkadaşlar. E, postaya vereceksiniz, göndereceksiniz. Zaten kuruma ulaşacaktır. Bir hafta sonrasında da kuruma ulaşıp ulaşmadığını teyit ettirirsiniz arkadaşlar. Eğer ki biz e, bu dilekçeyi postaya verecek olursak adres olarak ne şekilde yapacağız? Arkadaşlar Mersin Adliyesi'nin adresi zaten internet sitesinde mevcut. Oradan direkt o adresi alıyorsunuz. Sonra Mersin Adliyesi'ne işte kargoya gittiğinizde o adresi veriyorsunuz ve o şekilde Mersin Adliyesi'ne gönderiyorsunuz. Evrağınız kaybolmaz. Hele ki P T T'ye verdiyseniz arkadaşlar asla kaybolmaz. Hani bir tık geç gidebilir ama mutlaka ama mutlaka ulaşacaktır. E burada çok fazla söylenecek bir şey yok. Dediğim gibi bu zabıt ve icra için hazırlanmış bir dilekçe. Diyelim ki sizinki şoför ve İ K M çakışı. O zaman e, İ K M için şuraya, şoför için buraya başvurdum. E, işte e, illerine yazacaksınız arkadaşlar. Buradaki meslek grubunu değiştireceksiniz ve şu tarihten e, farklı bir tarihe ertelenmesini istiyorum diyeceksiniz. Aynı ildeyse de bunu uyarlayıp yazabilirsiniz. Farklı bir dilekçeye gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi kendiniz doğaçlama yaparak ben şu meslek grubu için şuraya başvurdum, şu meslek grubu için de şuraya başvurdum ama bunlar çakışıyor, bunun ertelenmesini istiyorum diye doğaçlama da arkadaşlar kısa bir e, dilekçe de yazabilirsiniz. E, şart olan dilekçe bu değil. Açıklama kısmına da tabii ki bunu bırakacağım. Şimdi arkadaşlar size erteleme dilekçesi gönderdikten sonra bazı adliyeler şöyle bir e, duyuru yayınlayabilir. Bu Manisa Adliyesi'nin yayınladığı bir duyuruydu. iki bin on dokuz senesinde bunu yayınlamıştı. E, pardon iki bin yirmi bir senesinde bunu yayınlamıştı. Adalet Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü ve İcra İşleri Dairesi Başkanlığı'nın yirmi üç sıfır iki iki bin yirmi bir tarihli sözleşmeli personel alım ilanı gereğince sözlü ve uygulamalı merkezi olan Manisa Adli Yargı İlk Derece Mahkemesi Adalet Komisyonluğu Başkanlığı'nca yapılacak olan uygulamalı klavye sınavında mazeret erteleme dilekçesiyle talepte bulunan adayların e, la ilgili bir tane duyuru yayınladı. E, zabıt ve icra için sınavı şu tarihte olacak diyor. E, şuraya geleceksiniz diyor. E, diye arkadaşlar açıklama yapmış. Ama birçok adliye bunu yapacak mı? Yapmayacak. Siz erteleme dilekçenizi gönderdikten sonra sizinle telefonla iletişime geçebilirler. E, duyuru yayınlanabilir. Yani bir şekilde zaten bunu size belirtecekler arkadaşlar. O yüzden mutlaka ve mutlaka şuraya telefon numarasını yazıyoruz. Ama genellikle adliyelerin birçoğu arkadaşlar şöyle bir duyuru yayınlayacaktır.
Aklımdayken arkadaşlar şunu da söyleyeyim. E, diyelim ki siz zabıt için Adana'ya başvurdunuz, icra için de Mersin'e başvurdunuz ve diyelim ki icradan vazgeçtiniz, icraya başvurmayacaksınız. Yani girmeyeceksiniz mülakatına. Zabıt katipliğinden devam edeceğim dediniz. O zaman arkadaşlar icra katipliği için lütfen hangi adliyeye başvurduysanız, mesela Mersin Adliyesi'ne başvurdunuz ya, Mersin Adliyesi'ni arayıp ben icra katipliği sınavına girmeyeceğim, benim yerime yedek bir aday geçirilsin diye lütfen ama lütfen beyanda bulunun arkadaşlar. E, yedek arkadaşlarımızın da hak kaybı olmamış olsun. Onların hakkına girmemiş olalım. Bu da bizim için çok çok önemli bir durum.